Uçakçı kullanıyor. İniş yapacak, sizi almaya geldik. İniş yapıyor, iniş yapıyor.
Vantuz attım.
Bak bak bak, sizi almaya geldik oğlum.
Vay.
Ya adam kral ya.
Koca yürekli.
Ya abi adamsın. Sıkın lan uçağı.
Beni almadın, beni almadın.
Drop mermi.
Kaybediyoruz oyunu. Biz hala uçak derdindeyiz.
Abi adam gezdiriyor, daha neyse iniş yapıyor.
Bizi bu uçak.
Almaya çalışıyor, evet aldı, eyvallah adamsın.
Bu drop var beyler. Drop.
Al al, bin bin bin.
Ama kırdılar lan.
Adam geldi bizi almaya, adamsın sen ya.
Bekle abi bekle.
Hadi uçur bizi.
Bekle abi bekle.
Ha, onu da al, onu da al.
Bekle.
Kıra.
Hadi be, seni bekliyor adam bak. Kıymetini bil. Hadi abi gidiyoruz. Çok güzel, ekibi topladık. Götür bizi diskoya, dans edelim.
Gidelim
Bizimkilerin yanına
Dans et abi, dans et.
var.
Dans et abi, dans et, ne yapıyorsun? Az uçağın canı az, uçağın canı az.
Nasıl çok az?
Canı az.
Kimin canı az?
Uçağın.
Perakande'de ATV var mıydı işte?
Bilmiyorum ya.
ATV'yi alın bulursanız ben de Show TV <laughs> yapacağım.
Ne kadar komik.
Espri mi yaptın?
<laughs>
Selam dostlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekiple beraber Fortnite disco dalaşı oynuyoruz. Hoş geldiniz ekip.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Evet. Disco dalaşı arkadaşlar şöyle bir şey.
Lan.
4 tane alan var disco dans etmek için. Oralarda dans ediyoruz. İşgal ediyoruz alanı. 100 puana ulaşmaya çalışıyoruz. Böylece ilk 100 puana ulaşan takım kazanıyor. Abi ekibi hız uçaklarla hemen donatarak her tarafı.
Aynen.
Nereye atlıyoruz hemen? Oo tamam, mavi yere atlayalım.
Beyler seri perakende.
Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Discord adresimiz var. Gelmek isteyenleri bekliyoruz. Mutlaka bekliyoruz zaten, ne gelmek isteyenleri.
<laughs>
<laughs> 1000 aboneye ulaşınca bir çekilişimiz olacak ve de ekipman vlogu olacak arkadaşlar.
Budur.
Onu da hatırlatayım.
Bu vantuz.
Nerede hani?
Vantuz'u ver bizim adama. O oynuyor. Yunus'a ver. Yunus iyi oynuyor Vantuz'u.
Nasıl?
Perakende ATV var mıydı bizde?
Bilmiyorum ya.
ATV'yi alın bulursanız ben de Show TV yapacağım.
Ne kadar komik.
Espri mi yaptın?
<laughs>
Hala gülüyor ya.
<laughs>
Rift'e gerek var mı?
Bana göre.
Diskolara gidelim hadi gençler. Ben silah bulamadım ama yine gidiyorum.
Otu.
Şimdi abi şu ışık olan yerleri işgal etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bak bir burası, bir şurası, bir de kırmızı olan yeri almışlar zaten. Uçak geçiyor. Uçağa vurmam lazım.
Beyler bizim adamlar çöp, adamlar 10 olmuş, bizimkiler 0.
Oha.
Sıfır ya. Bizim adamlar ne iş yapıyor ya?
Armut topluyor.
Adam bir de uçak almış. Sıkıntı.
Erdem abi uçağa vantuz atıyorum hop.
Hop.
Oğlum o
Gel lan gel.
İniş yapıyor.
bizim uçak.
Almaya çalışıyor. Evet aldı. Eyvallah adamsın.
O drop var beyler.
Al al bin. Binelim binelim.
Ama kırdılar lan.
Adam geldi bizi almaya. Adamsın sen ya.
Bekle abi bekle.
Hadi uçur bizi.
Bekle abi bekle.
Ha, onu da al, onu da al.
Bekle.
Kıra.
Hadi be, seni bekliyor adam bak. Kıymetini bil. Hadi abi gidiyoruz. Çok güzel, ekibi topladık. Götür bizi diskoya. Dans edelim. Bak uçağı sıkın abi, uçağı yok edelim.
<laughs>
Uçağı patlatın. Bırakma.
Daha rift at, rift at, biraz rift at.
Bırakma uçağı. Öldü.
Ben aşağıda.
Lan. Boşa gitti Rift.
What? What?
Baka bak.
Oğlum bu ne lan?
Batuhan yanımayın Batuhan.
Ben anlamadım ne oldu. Poyraz benim yanımda. Poyraz sen ne yaptın? Adam bizi bir sarı şeyin içinden geçirecek. Geçirdi. Çok güzel.
Bilmiyorum.
Başka var mı? Beni güzel bir yere götür. Ama adam beni uçakta gezdiriyor oğlum.
Erdem sen o.
Siz atladınız.
<laughs>
<laughs> Uçağı kullanalım mı rahat rahat. Gidiyoruz.
Uçağı sal seri seri.
Oğlum bizim adam uçakçı kullanıyor. İniş yapacak. Sizi almaya geldik. Bak iniş yapıyor, iniş yapıyor.
Ben de vantuz attım.
Bak bak bak, sizi almaya geldik oğlum.
Vay.
Ya adam kral ya.
Koca yürekli.
Ya abi adamsın.
Oğlum adam uçak sıkıyor arkamızdan.
Ananı.
Sıkın lan uçağı.
Beni almadın, beni almadın.
Uçak geliyor, ne yapalım? Uçağı patlattık.
Düştü.
Oo, aldım abi. Aldım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Öldürdüm.
Mermim yok. Mermi droplayacak var mı bana? Uçak iniş yapıyor.
Abi droplasam aşağı düşer.
Tamam dropla buradan.
Uçak iniş yapıyor biz de.
Hadi bana drop mermi.
Beyler kaybediyoruz oyunu. Biz hala uçak derdindeyiz.
Abi adam gezdiriyor.
<laughs>
Daha ne istiyorum? Drop istiyorum. Silah mermi. Uçak gitme aslanım.
<laughs>
Lan söylesin bir.
<laughs> Bekle. Hadi aslanım götür bizi.
Kayseri.
Yunus kaldı. <laughs> Lan uçak bizi getir çabuk. E'ye bas Yunus'a.
Lan.
Çabuk uçak. Abi canımız yok.
Böyle şoför olmaz olsun ya.
Çok güzel.
Batuhan da oynuyor.
Bravo. Biz de oynuyoruz ama biz uçak dansçılarıyız. Diskoda uçak etmeyiz abi, havada. Ne yerde dans edeceğiz? Ekip ne güzel ya, şuraya bak ya.
Ama burada.
Hay maşallah. Danslara gel. Şuraya inelim.
Beyler uçak.
Çok güzel, çok güzel.
Düştü. Şu A'yı almamız lazım.
İnelim mi?
Arkamızda uçak.
Ben alıyorum. Alıyorum orayı. Orada adam var, alıyor. Oraya inmişler oğlum, iki kişiler A'da.
Abi canlara.
Dans ediyorlar. A'ya inin. Oğlum 6'ya 20 beyler, hadi çok çabuk almamız lazım.
Neredesin?
Abi öldüm ya.
Abi D'yi almamız lazım. Ben D'ye gidiyorum.
Şu
Oğlum mermim yok. Hiç mermim yok ya. Mermi lazım bana. Biraz droplamam lazım.
Helal lan.
Dans et. Poyraz dans et.
Bunu içelim abi. Ne olur ne olmaz. Hadi beyler abi siz alın.
Boom, A'yı aldık.
Çok güzel. Biz de şey alacağız.
Tamam gelsin hele uçak.
Gel gel Poyraz gel. Gel.
Çok güzel.
Tamam. Dans et abi,
Bizimkilerin
Bilim var.
dans et.
yanına gidelim.
Dans et abi, dans et, ne yapıyorsun?
Lan.
Hadi bakalım. Çabuk çabuk dans edin. Çabuk dans edin. Disko topu yukarı çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkarsa bu.
Abi dans edin beyler.
Tamam, bizim alan. Çok güzel.
Güzel, biz burayı
Bizim adam atladı.
Şimdi ben burayı korurum isterseniz.
Koş.
Siz gidin, ben burayı koruyayım ya da neyse.
Abi dans pistlerimizden birini ele geçiriyorlar.
Tamam, çabuk oraya gidin.
ancak ele geçirebiliyoruz.
Bu X ne işe yarıyor lan?
Neyse.
Vantuz gibi bir şey.
<laughs> Bakayım abi vantuz mu hani?
Abi birini alıyor, adamlar aldı birini.
Aa, mayınmış lan bu.
Diğerini de alıyorlar, diğerini de alıyorlar abi.
Lan birisi bana sıkıyor.
Ha şu.
Adamlar aldı.
Baba baba. Benim uçak bana sıkıyor. Lan dur. İniş yap aslanım.
Dur dur bir.
Bizi alaydın iyiydi ya.
Bizi al, bizi al.
Aslanım gel buraya.
Burası aldık.
Geldim.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Abi canı az uçağın, canı az uçağın, canı az.
Nasıl çok az?
Canı az.
Kimin canı az?
Uçağın.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Ulan beni de almadınız da.
O dünya dönüşü yapıyor şu an. Yanlış yere, yanlış yere. Bravo.
Öldük.
Abi dans pistine getir. Bak şu beyazların içinden geçersen puan geliyor. Ben atladım, silahım yok.
Abi adam salonu var adam.
Şunu alayım.
Beyler rakip var.
Nerede?
Yemin et.
<laughs> Rakip.
Abi bizim dans pisti gidiyor. Gözünüzü yiyeyim.
Bak abi vermeyin.
Oo, bizim hepsi gidiyor.
Çabuk oraya alın.
Abi kaybediyoruz.
Nasıl kaybediyoruz? Çabuk alın lan orayı. Kaybediyoruz. Çabuk gidin. Adamsınız.
Kaybetmek üzereyiz.
Yok. Bizimkiler geldi.
Abi adam var. Gözünüzün şeyini yiyeyim. Öldürdüm ben.
Tamam. O diğer adam nerede? Burada da adam var. Ah be, adamlar pompalıyla beni harcadılar. Alın abi dans pistini. Bizim nereye almamız lazım biliyor musunuz?
Biz aldık burayı.
Ben A'ya gidelim. A'ya şimdi. A'ya. Mor'a gidin. Mor.
B'yi aldım ya.
B'ye gidin şimdi. A, B'ye gidiyoruz. Hepimiz B'ye.
Tamam.
Çabuk B'ye. Çabuk. Uçak olsa hızlıca gitsek. Uçak yok işte. Bir uçağı bana verdirmediniz var ya. Aa, burada silahlar varmış. Oo. Şunun yerine şunu alayım. Şunu içeyim bir.
Batu geliyor mu?
Beyler hayırlı olsun, kaybediyoruz.
Aa, ben içmedim içeceği lan, neyse. Neyse gerek yok. Ne oldu? Kaybettik galiba.
Aynen.
Alan yerleri gitti. Ha, değişecek değil mi şimdi?
Abi 31'iz şu an.
Çok saçma ya. Pompalımız yok ya.
Eyvallah.
Çabuk alalım.
Batu gel sen şunu ver.
Helal helal bitirmişler abi.
O da öldü. Ben almadım onu da. Jarrus.
Aa vantuz. Ama mermisi.
Bir tane var, bir tane.
Okey tamam. Mermisi var bende 10 tane sonra.
O da öldü. Oğlum hep killerimi çalıyorlar, ben anlamıyorum ya. Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Düştü. Hop. Adam olun lan abi, C'yi kaptım tek başıma.
Geliyoruz sana doğru. Ah be, yanlışlıkla şey indim. Oğlum beni tarıyorlar lan bunlar. C nerede Poyraz, geliyorum. Yetiştim gayrı. Oğlum biz alıyoruz alanları, hadi.
Hadi hadi, C'yi tek başıma alıyorum ya.
Geliyoruz geliyoruz.
Geliyorum, geliyoruz.
Ya da gelin.
Geliyoruz.
Tamam aldım. Aldım ve öldüm. Neyse. <laughs>
Alamadım ve öldüm.
Helal ama.
Aldım ve öldüm. Ama C'yi aldım abi, ele geçirmesinler.
Tamam. C'ye koşuyorum.
Abi adamlar 86 oldu ya.
Diğer aha çok C'yi alıyorlar.
C'yi vermeyelim ya bak. 3 adamı tek başıma aldım ve ele geçirdim hadi.
Allah, bakayım burada ne var.
Oha drop. Drop'la çarpışıyor. Drop drop drop, come here. Come here fucking drop.
Yunus geldim. Yunus geldim.
Drop. Ya ver şunu be Allah'ım.
Dur abi beni ezmeden.
Bizim adamlara bak.
Devam. Atla da.
Rahat ol. Hadi bak adamları indiriyoruz.
Adamlar.
Ben GG.
Neredesiniz abi? 98 oldular. 99 kaybettik.
Ah be, kaybettik.
Kaybettik.
Abi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Yarın saat 17.00'da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.